Türkiye'de iş cinayetleri bitmiyor ne yazık ki. Yapılan bilimsel araştırmalar günümüzde iş kazalarının %100 önlenebilir olduğunu gösteriyor. Peki iş kazaları %100 önlenebiliyorsa Türkiye neden bir işçi mezarlığına dönüşüyor? Son 20 yılda Türkiye'de İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre 30 bini aşkın işçi çalışırken yaşamını yitirdi. Yine İşçi Sağlığı İş Güvenliği Meclisi'nin verilerine göre son 10 ayda 1521 kişi sadece 2022 yılında yaşamını yitirdi. Bu insanların 54'ü çocuk, 90'ı kadın, 80'i mültecilerden ve göçmen emekçilerden oluşuyor. Hepsi de önlenebilir nedenlerden dolayı yaşamını yitirdi ve bu nedenle biz buna kaza değil cinayet diyoruz. Daha geçen ay Amasra'da 42 madenci yetersiz havalandırma, tozla mücadele konusundaki yetersizlikler ve metan drenajı yapılmadığı için yaşamını yitirdi. Hele ki 2014'te Soma'da Türkiye'nin en büyük maden katliamında 301 madenciyi kaybettikten sonra hiç mi akıllanmadık? Ama tabii bu mesele bir akıllanma meselesi değil, bilmeme sorunu değil, kar meselesidir. Ucuz emek rejiminde emekçiler daha fazla kar için öldürülüyorlar. Amasra maden katliamının araştırması için kurulan komisyonda tam da bunu anlatmaya çalışıyoruz. Fakat AKP'li üyeler sürekli konuşmalarımızı kesiyor, başkan zaman kısıtlaması uyguluyor, siyasi konulara giriyorsunuz diye, teknik konuları konuşalım diye bizleri yönlendirmeye çalışıyor. Ya bu teknik konuysa biz Türkiye'lilerin teknik meselelerde ciddi bir sorunu var demek ki. Eser yaratmakta övünen tek adam rejiminin bir imzasına bakmıyor mu bu teknolojiyi almak, getirmek? İHA'lar için, SİHA'lar için getirilen teknik işçiler için neden getirilmiyor? Ama söz konusu işçinin canı olduğunda o teknik karlı gelmiyor, İşçinin canı daha ucuz geliyor. Bu meseleler teknik değil, tam da siyasi kararların konusudur. AKP sermayenin hizmetkarıdır, işçinin düşmanıdır. Mesele buradan kaynaklanmaktadır. Ucuz emek rejimi için işçilerin kazanılmış haklarına en ciddi darbe 12 Eylül'den sonra AKP'li yıllarda gelmiştir. Taşeronluk, rödovans sistemi başta olmak üzere esnek ve güvencesiz çalıştırılma yaygınlaştırılmıştır. Ucuz emek yaygınlaştırılmıştır. Çıkarılan 6331 sayılı iş güvenliği yasası piyasacı bir yasa olmakla beraber İçindeki iyi yönleri de kağıt üzerinde kalmaktadır. İşçiler burada benim ne dediğimi anlamaktadır. AKP'li yıllarda sendikal hareket baskı altına alındı. Yandaş sendikacılık beslendi. İktidardan bağımsız sendikalarda örgütlenen işçiler işten çıkarıldı ve grevler milli güvenlik gerekçesiyle yasaklandı. Pandemide çarklar dönsün diye başta sağlık emekçileri olmak üzere emekçiler ölüme gönderildi. 1 Mayıs sözde resmi bayram yapıldı ama içeriğinden boşaltıldı. Dayanışma, mücadele bayramı olma vasfı ehlileştirilmek istendi ve 1 Mayıs meydanları işçilere kapatıldı. AKP her zaman yaptığı gibi gerçekleri bükerek iş cinayetlerini ve sefalete sürüklenmiş olan emekçilerle ilgili verileri gizlemeye çalışıyor. TÜİK, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı verileri üstünde sarayın o otoriter eli dolaşıyor. Rakamlar beğenilmediğinde bürokratlar işinden oluyor. O yüzden çıkıp sakın bize rakamlardan bahsetmeyin. AKP'nin oransal olarak işçi ölümleri düştü söylemlerini kesinlikle kabul etmiyoruz. Geçen 20 yıl içerisinde Soma'nın, Davutpaşa'nın, İstim'in, Torunlar'ın, Isparta, Düzce, Ermenek, Esenyurt, Erzurum, Samsun, Güllük, Elbistan, Şırnak, Dursunbey, Hendek, 3. Havalimanı, Tuzla Tersaneleri, Amasra Maden Faciası gibi işçilerin yaşamına sahip çıkmadınız ve hesapta vermediniz. Cezasızlık politikalarıyla Soma'da olduğu gibi patronları ve siyasileri, bürokratları koruyorsunuz. Öte yandan Türkiye'de gizli bir salgın olarak meslek hastalıkları işçilerin ömürlerinden almaya devam ediyor. İş yerlerinde alınmayan önlemler sebebiyle Türkiye'de her yıl yaklaşık 120 bin ila 360 bin arasında işçinin meslek hastalığına yakalandığı tahmin edilmektedir. İLO verileri hesaba katılarak hesaplandığında yılda 10 bine yakın işçi meslek hastalıklarından yaşamını yitirmektedir. Fakat iktidarınız meslek hastalıklarını da gizlemeye devam etmektedir.